Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant oynuyoruz. Öyle aç. Rekabete dayalı oynayacağız. Öyle yap, açayım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İsmim bu. Premier takımım Volvo. Daha bugün açtım. Hemen bir maç, maça girsin. Şöyle karakterlerim var. Bir saniye. Yorum var, Sova var, Sage var, Reyna var, Pro var, Neon var, Jett var, Cypher var, bir de Brimstone var. Koleksiyonda pek bir şey yok. Hiçbir şey yok. Tek uğurlar var. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Hala maç bulamadım. Şöyle yeni şey gelmiş. Battle Pass. Phantom'ı çok beğendim. Şöyle yapımı çok havalı gözüküyor.
Karşılaşma bulundu.
Maç buldu arkadaşlar. Reyna.
Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Selamünaleyküm. Anam bir dakika. Ne oldu lan?
Seni döverim ha. Akıllı ol.
Karşılaşma bulundu.
İlk videom bu arada.
Ne kadar kalpsiz olduğumu bir bilseler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Evet arkadaşlar yüz kırk dört F P S alıyorum. Niye böyle ben de bilmiyorum. Eskiden beş yüze çıkıyordu. Bu arada P C daha yeni dizdim. Yani ekran kartımı sorarsanız R T X dört bin doksan. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Bilenler varsa yoruma yazsın.
O da mavi seç ve düşman takım. Ben abi hep böyle şey oynuyorum. Entry oynamayı çok seviyorum. Çünkü entry benim hoşuma gidiyor. Hadi. Abi hep hep bir seçin ya. Reyna. Adamı seçtiler. Hadi seçtiler seçtiler.
Bir görünüp bir kaybolunca izini sürmek zorlaşıyor Omen. Neyse ki aynı taraftayız.
Ghost ben bunu çok seviyorum ya. Evet, Reyna. Bak bak bak. Vallahi yok. Bak. E, T. Böyle telefonum var arkadaşlar. Reyna.
Abi ne yapacağımızı biliyorsun.
Sakın.
Abi ne yapacağımızı biliyorsun, hatırladın mı? Taşıyı içerisine koymak. Hopla.
Şimdi arkadaşlar gideceğim. Başlayacağım. Hadi bismillah.
Burası.
Abi. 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 Abi.
Dönsek mi?
Dur dur toprak.
Dönem dönem.
Ne? Bir de şey atıyorum toprak.
Biri yalan. Spike'ı yerleştir. Spike'ı yerleştir.
O el kilimi çaldı ya. Nasıl çaldı?
Spike yerinde.
Elemanlar C'de.
Hadi bakalım. Şimdi de Reyna. Şimdi daha iyi. Evet, kill aldım mı? Almamış.
Burası.
Ben buraya bakıyorum. Burası boş. Burası boş. Anneni yerler.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
Evet, kill aldım.
Körükle körükle.
Beyler eko kalan.
Ben şöyle gideyim.
Ben A'dan Spike Red'de. Ben A'ya gideceğim. Saldırınız. Bu benim ilk videom arkadaşlar. Kötü olduysa kusura bakmayın.
Süre harekete geçiyor.
Aman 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 bıktım. Mıttık çık. Ha beni yerler ha ne oluyor?
Dolduruyorum.
Cypher.
Şu andan şey ya, görmedim, kör oldum.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Bir sonraki videom arkadaşlar öleceğim ya. Bir sonraki kişi Crossfire oynayacağım.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü.
Ya alırsın bot musun be kardeş?
Tek tabanca.
Benim suçum.
Yeni bir savaş, yeni bir sayfa.
İyi ki
Geçmişte olanları unutalım gitsin.
Rafa Rafa Silva Rafa Silva. Hadi aç. üç, iki, bir. Hadi. Aha Spike bende. Allah.
Dön dön.
Güzel bir görüntü.
Skandal. Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Bana Spike'ımı koyuyorum ve
Spike yerinde.
Geldim midde. Mid orta. Midde pusuyor ama ne yapıyor yani? Ona göre oynayalım. Anne, ama ne? Nerede bu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Siktir. Görmedim la. Kusura bakmayın.
Bir şey olmaz.
Tek tabanca.
Omen, hani ışınlanıyorsun ya. Böyle birden seni kaybetmişim gibi geliyor. İçim bir tuhaf.
Anneni de mi kaybediyor musun amına kodum lan? Çık.
Arkadaşlar Twitch'im ve Kick'im yok, kusura bakmayın.
Gelin hep beraber B'ye gidelim.
Ben kendime girme. Mikrofon açık değil ha, söyle. Söylemiyorum. Anneni yerler A.
Av başladı.
Avını sikecekler bu Orospu çocuğu.
Burası. Spike yerinde. Ultim hazır. Kafadan.
İzleyeceğim.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Yakar.
Alırsın ya. Mal ya. Nerede? Oğlum bu ne yapıyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulti atmış Reyna'yı şurada. Mal mal.
Doktor değilim ama bir iki kurşun yarasını halledebilirim. Şifa lazımsa haber verin.
Aa, vergimiz gitti. Ama ultim geldi. Aa gideceğim.
Geç sen trollüyor mu?
Ben A gidiyorum. Oğlum on...
Herkes birlikte dursun oğlum.
Bir kere daha gidelim. Harbi mal ya Allah. Ben de arkaya gideceğim. Annesini yerler bu adamlar. Ben de arkalamaya giderim. En tek.
Güldük eğlendik. Ölme bak.
Ananı yerler ha. Altıma sıçacağım. Acaba kaç kişi?
Ah!
Annemi yerler.
Helal.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Rezillik. Kaptım Spike'ı.
Son otuz saniye.
Vursana Spike.
Sen kimsin ki beni öldüreceksin?
Toplayın kendinizi. Dağılmak yok.
Bu senin için kardeşim.
Görüş kısıtlanıyor.
Spike A'da düştü.
Haydi.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı. Ne görecekler ki? Gözlerini kapatın. Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Ben buradayım, tamam. Dolduruyorum.